Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı, biliyorsunuz, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemi unutmuyorsunuz. Neydi totemimiz? Ya aklınızdaki kişinin baş harfini yazın lütfen ya da saatleri yazın. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o saati yazın lütfen. Şimdi e, kolektif bir okuma yapacağız arkadaşlar, biliyorsunuz. Tam şu saatte ve tam bu saatte aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler hissediyor diye soracağız. Bir bakalım kalbini, bir duygularını okuyalım arkadaşlar, olur mu? Tam şu an sizinle ilgili ne hissediyor aklınızdaki kişi? Hadi bakalım odaklanalım lütfen. Şimdi evet, dedi ki aslında güzel şeyler istiyorum. Yani tamamlanmaktan bahsediyor arkadaşlar. Herkes ilişkisinin durumuna göre alacak. Artık bunu biliyoruz. Küslerin barışması olarak alacaksınız ya da ilişkilerde bir yukarıya gitmek olarak alacaksınız. Yani ilişkinin ivme kazanması. Kişi diyor ki şu an hislerinde aslında o kadar istiyorum ki seni. Bütünlüğünle o kadar istiyorum ki. Hatta ikinci aile kartı çıktı. Hem duygusal olarak e, bir şeyler olsun hayatımızda, hatta bu durum ciddi olsun. Aynı zamanda da zaten uygunuz diyor biz birbirimize aslında. Burada biraz ego çalıştırıyor fakat ekonomik, kültürel, sosyal her anlamda bir aile oluşturulabilecek bir insansın diyor arkadaşlar. Sizinle ilgili hislerinde aklınızdaki kişi sadece biraz zamana ihtiyacım var. Biraz da parasal durumu ile ilgili aslında sıkıntı yaşıyor olabilir. Bu nedenle olayları e, diyor e, biraz zamana bırakıyorum seninle ilgili. Ama beni ehlileştireceksin günün sonunda biliyorum diyor arkadaşlar. Yani beni o kapıya getirteceksin diyor arkadaşlar. Çünkü burada güç mücadelesinden de bahseder aslında. Biraz ben diyen bir enerjidir biliyorsunuz. E, İmparator kartı lider ama burada siz de diyorsunuz ki zaten o da ondan bahsediyor. Sen beni ehlileştiriyorsun, ben zaman diyorum ama sen e, bu konularda biraz daha benim üzerimde baskı yaratıyorsun dedi arkadaşlar. Yalnız sizinle ilgili hislerine ne diyelim, aslında tamamlanacak, her anlamda mutlu olunacak bir enerjisin diyor. Ve uygunluğunuzu da söylüyor arkadaşlar. Ama bu ilişkide e, biraz zamana ihtiyacım var dedi. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili hislerinde dedik ve zaman verdi arkadaşlar. Evet, Evet, biz birlikte olacağız, hatta güzel ilişkinin yukarıya çıkmasından da bahsediyor arkadaşlar. Küs, ayrı, dargın, ex partnerler. Bakın bunların bir kısmı kolektif bir okuma. Şu an için hislerini dedik. E, tamamlanacak bir enerjiden bahsediyor. Yani ciddiyete doğru gideceğinden bahsetti sadece. Bana biraz zaman ver diyor arkadaşlar. Çünkü bu konuyu çok büyük enine boyuna düşünmem lazım dedi. Şu an için e, öyle şeyler evet biriktirdim ki içimde diyor. E, bunları da biçme zamanının, hasadının geleceğini de biliyorum dedi. Aranızda arkadaşlar. Şimdi burada e, biraz zorlu bir durumdan bahsetti. Şöyle aslında bunlar olur. Evet, aile olunacak insansın. Barışmamız lazım. Herkes durumuna göre alacak. Fakat biraz zaman demişti. Zaman içerisinde e, bu kişi e, sizinle ilgili aranızda sizi çok zorlayan bir durum var. Bu da karşılıklı ego çatışmasına sebep oluyor aslında arkadaşlar. Evet, o zaman dedikçe belki de siz artık e, t, e, örnek veriyorum işte iki yıl oldu, üç yıl oldu, artık bir ivme kazansın. Ya da ilişkiniz yenidir, bitmiştir, kopmuştur ya da kopmamıştır da bir sıkıntı vardır. Siz acele ediyorsunuz gibi. Aslında e, kartların söylediği şu. E, kişi bu konuda zaman istiyor. Yani acele edeceğiniz bir durum değil. Mutlaka size göre acele değil ama ona göre acele arkadaşlar. Çünkü onu okuyoruz biliyorsunuz. Beni ehlileştiriyorsun dedi. Evet, günün sonunda o masada beni oturtacaksın ve e, ben buna inanıyorum dedi. Aklınızdaki kişi arkadaşlar hissel olarak da şöyle tamamlanılacak bir enerji diyor. Güzeldir. Yani orada çok kupalar şudur budur işte çok seviyorum, çok aşığım. Dan ziyade, bakın ziyade birlikte olunması gereken bir enerjisinde dedi. Dikkatinizi çekerim, çok daha iyidir aslında. Ama ben biliyorum diyor, şu an aramızda her ne sıkıntı varsa zamanla düzelecek. Çünkü bakın kalpten kalbe sohbet ediyorum zaten ben ne de. Sen bunu bilmiyorsan da sadece şu an bu konu için çözüm yolu arıyorum. Şu an ne durumdaysanız arkadaşlar onu düzeltmek için kişi çözüm yolunu arıyor. Ee, ve dedi ki daha bireysel, daha kendimce bir karar verebilmem için e, biraz zamana ihtiyacım var. Aslında bu zamanda da seni kaybetmekten korkmuyor değilim dedi. Bakın e, zaman aralığında kaybetmekten de korkuyor. E, özellikle sana e, bu konularda bazen yalan söylemek zorunda kalıyorum dedi. Burada şu var arkadaşlar, yani e, onu ehlileştirdiğinizi düşünüyordu. Dikkat ederseniz biraz güç mücadelesinden bahsediyordu karşılıklı iki karakter. E, üzerimde çok baskı kurduğun zaman biraz yalan da söylüyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi sizinle ilgili. Devam edelim hislerine. Ne diyecek? Şu an e, yoksunluk enerjisi içerisindeyim. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz. Peki kişisel çatışma arkadaşlar. Her anlamda yoksunum diyor. Senden yoksun hissediyorum kendimi ve korkuyorum. Bu durumdan aslında korkuyorum dedi. Çünkü sezgilerim de bana korkmalısın diyor dedi arkadaşlar. Ve e, şu an için Arkamı döndüm gittim gibi görünüyor. Verdiğim vaatleri tutamamış olabilirim. Vaat enerjisi de olabilir arkadaşlar. E, ama duygusal olarak e, aslında ben biraz da e, korktum ve kaçtım dedi. Ama e, yoksunluğunun getirdiği e, bu ilişkide biraz korkaklık çalıştırdığını söyledi. Kaçış sebebini de bundan veriyor ama bu da olmadı dedi. Aklınızdaki kişi şu an sizi kaybetmek istemediğini, duygusal olarak size karşı yükseldiğini söylüyor ve sizi çok özlediğini söyledi. Bu insanla uzun süredir bir ilişkiniz olabilir arkadaşlar. Eğer öyle bir şey değilse bile, değilse bile bakın sanki çok yıllardır birlikteymişsiniz gibi hissettiğini söylüyor. Ve evet e, bu her ne durum ne olursa olsun ben buradan kaçmış da olsam, olayları zamana da yaymış olsam e, sensiz yoksunluğumu e, anlamanı isterim dedi. Sadece korkuyorum. Korktuğum için kaçıyorum aslında buradan diyordu. Ama sizi özlediğini de hislerinde söyledi arkadaşlar. Evet, şu an her anlamda yoksunluğunu söylüyor. Tensel arzuları söylüyor. Hayatta hareket edemiyorum senin yokluğunda. E, evet bir korkaklık çalıştırdım, bir tilkilik yaptım dedi. Biraz vaatten de kaçmak gibi olarak alabilirsiniz. Ama kaçmasının da sebebi olduğunu söylüyor. Duygusal olarak bir şeyler paylaşımlarda bu kişi kendinden de korkuyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Ve o nedenle e, şu an e, sizi özlediğini söylemişti. Ve bu kadar kartlı bir tanedir arkadaşlar tarotta geçmişe özlem kartı. yetmiş sekizde bir, bu da size denk geldi. E, diyor ki evet seni özlüyorum. Beni çok sıkıştırdığın zaman yalan da söylüyorum. Bugün gelinen noktada duygularıma e, böyle bir bakıyorum. Orada bir bulutlar dönüyor kafamda. Ne yapacağımı da bilmiyorum dedi. Aslında aklınızdaki kişi çok özledim. Yoksunum demişti arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız sizden yoksunum. Bakın üzerine de özlemek. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım muhteşem özlem aklınızdaki kişilerin hislerinde size karşı ve kavuşmak istiyorum dedi. Her şeye rağmen, yaptıklarıma rağmen, korkularıma rağmen diyor, seninle kavuşmak istiyorum ve bunun için e, çabalamam gerekliliğini fark ettim. Kaçmak yerine, zamana yaymak yerine çabalamam gerektiğini fark ettim. Çünkü duygusal olarak size yükselişteydi arkadaşlar. Fakat kaygılı e, bir durumu vardı biliyorsunuz, kaybetmekten korkulu. E, romantizmi sizinle yaşamak istediğini söylüyor ama e, burada henüz bir adımdan da bahsetmiyor, onu da söyleyeyim hislerinde. Çünkü evet sen diyor şimdi ben olayları zamana yaydım. Sen de burada benim üzerine bir baskılama kurdun. Ee, burada bir sıkıntı yaşıyoruz şu an dedi. Aramızda düşmanlık enerjisi var. Ama ben seni özlüyorum. Düşmanlık enerjisini ne olarak alacaksınız arkadaşlar? Sıkıntılı bir süreç. Ee, karşı tarafı sizi üzdüğünü farkında. Ondan dolayı aramızda bazı sıkıntılar oluştu aslında dedim. Ama özellikle kart uyarısı şudur ki iki karakterin be, e, baskılamasından kaynaklı olarak durumların bu hale geldiğinden bahsediyor bize kartlar aslında. Devam edelim sizinle ilgili hislerine, kalbini okuyalım. Her ne kadar Şu an istemiyor gibi görünsem de ortalıklarda da olmasam bir gözüm şöyle açık aslında bekliyorum dedi. Senin gördüğün gibi değil aslında diyor aklınızdaki kişi. Özellikle tensel arzularını ve hayatta ona kattıklarınızdan bahsediyor. Bu nedir? Fırsatları değerlendirmek konusu. Bunu dedi ben yapamadım. Evet, bir tamamlanma oldu. E, fikirsel tamamlanmalar ya da net bir ayrılıktan bahseder arkadaşlar. İkinci kaybetmekten korkuyorum kartı. Derseniz ki arkadaşlar hep sorarsınız genelde beni hiç mi özlemiyor, hiç mi korkmuyor kaybetmekten? İki kaybetmekten korkmama kartıyla daha da değil mi? Sormazsanız çok daha iyi. Ne diyelim? Ne diyelim arkadaşlar? Aşıklar kartı diyelim. Seni kaybetmekten korkuyorum. Zaten e, özlem, fazlaca özlem e, var bu açılımda arkadaşlar. Fazlaca özlem e, var. E, bunun üzerinde söyleyeyim. Her ne kadar sana ufak tefek yalanlar söylemek, söylemek zorunda olsam da diyor. Seni çok özledim dedi. Aşıklar kartıyla ne diyordu arkadaşlar? Ben biz olmayı seçiyorum aslında sen bilmiyorsun dedi. Aklınızdaki kişi acı çekiyorum diyor. Acı çekiyorum arkadaşlara bir bakalım. Şu an için hisler olarak sizinle ilgili konularda acı çektiğini, acaba aşk artık karşılıklı değil mi diye düşündüğünü söylüyor. Tek mi kaldım ben dedi. Bir tamamlanma olduğu için bir ayrılık ya da küslük ya da sıkıntılı bir durum, her neyse durumunuz ee, arkadaşlar orada affetmek için, bakın bitirilen bir ilişki için veya sıkıntılı bir ilişki için affedilmek isteyecek aklınızdaki kişi ve beni affet diye geleceğim diyor. Bakın hisleri bu şekilde, bunu talep edeceğim senden ve iletişime geçeceğim. Seni kaybetmek istemiyorum dedi. Bakın hadi bakalım. Seni kaybetmek istemiyorum. İletişim olmalı. Şu an böyle bir durum yok ama e, ben şunu bil ki diyor, kalben seni çok seviyorum. Çok da aşığım aslında. E, sadece biraz geri çekildim dedi. Çünkü e, arkadaşlar size göre bir baskılama değildir mutlaka ama karşı tarafın anladığı kadar biliyorsunuz. Siz bu ilişkide artık bir şey olsun ya gel gitme. Normal bir şey de söylemiş olabilirsiniz ya da bir karar ver. Telefon engeli, sosyal medya engeli örneğin bir kapatıp bir açma ya da bu ilişkinin sorumluluğunu al dediyseniz ona bu baskılama geliyor. Çünkü iki karakter de aslında baskın karakter. Ondan bahsettim. Aklınızdaki kişi bize hislerinde çok derin düşünüyorum. O kadar acı çekiyorum ki dedi, düşüncelerim çok derin. Özellikle e, biz tekrar olmak konusunda e, neler olur bilemiyorum dedi. Fakat kendimi kuleye kapatılmış gibi hissediyorum. İyi hissetmiyorum. Yeniden olabilmesi için bu ilişkinin bir iletişim olması gerekliliğini biliyorum. Her ne kadar Geri çekilmiş de olsam dedi arkadaşlar. Biliyorsunuz aşıklar kartın e, olduğu yere verdi. Aslında yuva konuları e, ve biz olmak konusunu çok fazla hissediyorum diyor. Kalbimde hissediyorum e, sizle ilgili dedi arkadaşlar. Hadi bakalım, peki siz e, bu durumda ne söylersiniz diye bir soralım mı? Beni tükettin, tükendim, yaşattıklarından dolayı aslında tükendim diyormuşsunuz ve kaos yaşıyorum şu an. E, ama e, bazen e, bu duruma gelmekle ilgili suçluluk e, duyduğumu, kendim de acaba bir şeyler yanlış mı yaptım diye suçluluk da duyuyorum aslında. Belki buradaki gündemde e, arkadaşlar anlatırken bir baskılama hissetti konusunu belki siz de acaba yaptım mı diye e, düşünüyorsunuz. Evet diyorsunuz ki ben biraz baskı yapmış olabilirim. Özellikle ilişkinin ciddiyetiyle alakalı. E, burada bir şey olmuş olabilir e, diyorsunuz şu an kelimelerinizle e, aklınızdaki kişiye. Peki o size ne söylüyor diye bir şöyle bir soralım. O size ne söylüyor? Düşünüyorum. Şu an seni çok fazla düşünüyorum ve benim için değerli olduğunu bil istiyorum dedi. Arkadaşlar nasıl? Müthiş açılım değil mi? Hislerinden geçenler, hisleri, özledim, arzulamak, hepsi mevcut bu açılımda. Arkadaşlar çoğunuz uyumlanacak bu açılım fakat biliyorsunuz her birinize uyumlanmaz. O nedenle bu kartlar size bu açılım e, uyumlandım diye düşünüyorsunuz. Böyle olsun istiyorsunuz. Evet, kolektifin çoğuna uyumlanır ama her birinize uyumlanmaz. Bu nedenle ilişkinizle alakalı bir danışmanlık almanızı öneriyorum aslında. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan fark etmez. Bireysel danışmanlıklar ücretli olduğu için arkadaşlar hangi okuyucuyla e, uyumlanıyorsanız ondan almanızı öneririm. Ben de, benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında iletişim numaram var arkadaşlar. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Bakalım bu konuyla ilgili Osho ne söyleyecek aklınızdaki kişiye tekrar yeni yeni yeniden. Evet, dedi ki yeni başlangıçlar yapacak sizde bu diyor. Sıfırdan. Sanki o kötü şeyler yaşanmamış gibi ya da e, belli bir yerdeyse ilişki ivme kazanmıyorsa o yukarıya doğru seyri için yeni başlangıçlar dedi. Osho destekledi aklınızdaki kişiyi ve yenileyecek dedi aranızdaki ilişki durumunu yenileyecek diyor aslında Osho ve samimiyetli olduğunu da söyledi. Peki sizle ilgili Osho ne diyecek? Siz de o zaman kaka e, atarım herhalde diyorsunuz. Yok, çok mutlu olacak bu durumla alakalı ve endişeli hallerini e, geride bırakması gerektiğini fark edecek dedi aklınızdaki e, e, sizin için e, Osho. Endişelendiğiniz durumları kapatacaksınız diyor aslında. Mutlu olacaksınız dedi. Güzel bir açılımdı arkadaşlar değil mi? Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı.
Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.